Alanya Gazeteciler Cemiyeti'nin geleneksel hale gelen Medya Başarı Ödülleri bu yıl pandemi kuralları çerçevesinde tören yapılmadan sahiplerine ulaştırıldı. elli dört eserin katıldığı yarışmada on üç dalda on altı eser jürinin kararı sonucu ödül almaya hak kazanmıştı. Pandemi nedeniyle tören ve etkinlik gerçekleştirilemezken A G C Başkanı Gaye Coşkun ve yönetim kurulu üyeleri bu yılın başarılı gazetecilerine ödüllerini kurumlarında teslim etti. iki bin on dokuz yılı Medya Başarı Ödülleri'nde dereceye giren gazetecilere ödüllerinin yanı sıra yedi yüz elli T L'lik alışveriş çeki de takdim edildi. Alanya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Coşkun, Alanya Gazeteciler Cemiyeti Geleneksel Medya Başarı Ödülleri yarışması akabinde de tören yapılıyordu. iki bin on dokuz yılı Medya Başarı Ödülleri'ni kazanan meslektaşlarımızı geçtiğimiz aylarda açıklamıştık. İçinde bulunduğumuz pandemi dönemi nedeniyle bu süreçte ödül alan arkadaşlarımız için daha önceki yıllarda yaptığımız kalabalık katılımlı, eğlence ağırlıklı törenlerin yapılmasını imkansız kıldığı için biz bu yıl meslektaşlarımıza ödüllerini çalıştıkları kurumlarda, çalışma alanlarında takdim etmeyi uygun bulduk diyerek hem tebrik etti hem hayat normalleşince telafi edeceğiz sözü verdi.
Alanya Gazeteciler Cemiyeti e, Geleneksel Medya Başarı Ödülleri e, yarışması akabinde de töreni yapıyor her yıl bildiğiniz gibi düzenli olarak. iki bin on dokuz yılı Medya Başarı Ödülleri'ni e, kazanan meslektaşlarımızı geçtiğimiz haftalarda açıklamıştık. E, içinde bulunduğumuz pandemi dönemi, e, bu süreçte ödül alan arkadaşlarımız için, ödüllerin takdimi için daha önceki yıllarda yaptığımız kalabalık katılımlı, e, eğlence ağırlıklı törenlerin yapılmasını imkansız kıldığı için biz bu yıl, e, meslektaşlarımızın ödüllerini, e, çalıştıkları kurumlarda, çalışma alanlarında, ofislerinde takdim etmeyi uygun bulduk. Böylelikle hem onların hem kendimizin hem de yapacağımız etkinliklerde katılımcıların, e, güvenliğini, e, sağlık güvenliğini riske atmak istemedik. Zaten şartlar da buna izin vermiyordu. Biz şimdi Alanya Posta Medya'dayız ve burada ödül alan arkadaşlarımız var. Bütün bir yıl yaptıkları çalışmaların, e, değerlendirilmesiyle, m, ödül almayı hak eden arkadaşlarımıza ödüllerini vereceğiz. Ee, söz veriyoruz Alanya Gazeteciler Cemiyeti yönetimi olarak inşallah bu süreç sona erdiğinde daha, e, kalabalıklarla bir araya gelme imkanımız olduğunda arkadaşlarımıza böyle bir motivasyon etkinliği, bir eğlence tertipleyeceğiz ki, e, gelenekte yerini bulsun.
Haber alanında Mehmet Al, Sabah gazetesindeki korkunç tahliye, jüri özel ödülünü ise Asiye Eli Açık, Alanya Postası gazetesindeki taciz edeni kırmızı rujla savundu haberiyle ödül almaya hak kazandı. Güncel yazıda İsmail Haboğlu Yeni Alanya gazetesinde Nasıl Geçti Habersiz O Güzelim Yıllar eseri, Gezi İnceleme Araştırma'da Ceren Şahin Yeni Alanya gazetesi teleferik seri çalışma, spor haberinde Ercan Yıldırım Alanya Postası gazetesinde çıkan Düdüğü Ağzında Unuttu haberi, sayfa düzeninde ise Gerçek Alanya gazetesinden Aynur Özkahya reklam tasarımında, Haberci gazetesinden Anastasya Petrova Çetinkaya ödül aldı.
T V dalında Alanya Posta T V'den Ekmel Yılmaz Rögar'dan yola kan fışkırdı haberi, görüntü kamera çalışmasıyla montaj kurguda Dim T V'den Ramazan Özdemir, spikerlik alanında Dim T V'den Ceren Şahin ödül almaya hak kazandı. Spikerlik jüri özel ödülünü ise Alanya Posta T V'de Asiye Eliaçık ödül aldı. Kültür programı alanında Kanal A T V'den Elif Nur Yüksek Rotamız Yöremiz programıyla, spor programındaysa Alanya Posta T V basın tribünü ile Ercan Yıldırım ödül aldı. Kübra Duman w w w nokta yeni alanya nokta com'la jüri özel ödülü ise w w w nokta manşet alanya nokta com'la Hüseyin Kalaycı'ya, iki bin on dokuz yılı Arıkan Yılmaz Dim özel ödülü ise A G C'nin kurucu başkanı Hayrettin Barbaros'a verildi.